Merhaba, bu videomuzda insülin direncine yol açan 7 ana sebepten bahsedeceğiz. Bir şeyin eğer sebebini bilirsek aslında buna sonuç üretmemiz de çok da zor olmayacaktır. O yüzden bu 7 sebebi bilmemiz önemli. İnsülin direnci nedir diye hatırlayacak olursak hücrelerimizin aslında pankreasımızın yeterli insülin üretebildiği halde hücrelerimizin buna karşı duyarsızlaşması, sağırlaşması olan durumdu. Peki insülin direncine sebep olan ana etkenler nedir dersek bunları sıralarsak birincisi aslında belki de en önemlisi kilo fazlalığı ve obezite. Aslında insülin direncinin kendisi de obezite yol açan bir durum. Obezitenin kendisi de insülin direncini tetikleyebiliyor. Yani karşılıklı bir sebep sonuç ilişkileri var burada. Burada özellikle insülin direncine yol açan obezite dediğimiz durum göbek çevresinde toplanan elma tipi dediğimiz yağlanma özellikle insülin direnci için oldukça önemli. Buradaki yağ dokusu tıpkı bir endokrin organ gibi bir hormon üretim merkezi haline geliyor ve buradan salgılanan hormonlar hem insülin direncini tetikliyor, hem hastadaki yüksek tansiyona yol açıyor, hem şeker hastalığı hem de kalp damar hastalıkları riskini arttırıyor. Yani insülin direnci için eğer sebep aramamız gerekiyorsa birinci sırada obezite ve kilo fazlalığını alacağız. İkinci sıradaki riske gelince bu da çok fazla önemli. Günümüzde birçok kişi oturarak çalışıyor, sedanter bir şekilde bir hayat sürüyor, hareketten yoksun. İkincisi olarak fiziksel aktivite yetersizliği diyoruz. Çünkü vücudumuzdaki aslında aldığımız şekerin yani glikozun büyük bölümünü kaslar tüketiyor. Eğer biz sedanter bir hayat yani hareketsiz bir hayat yaşıyorsak buradaki glikoz tüketimi ciddi şekilde azalıyor. Ve kan şekerinde karşı kandaki şeker miktarında yükselme, diyabete bir eğilim oluşuyor. Ama biz fiziksel egzersiz yaparsak hem kasların glukoz kullanımı daha fazla olabiliyor hem de kaslardaki glukoza karşı, insüline karşı olan direnç kırılıyor. Öyle ki bazen insüline ihtiyaç duymadan bile kaslar glukozu alıp kullanmaya başlıyorlar. Bu yüzden fiziksel aktivite oldukça önemli. Bunun yanında siz egzersiz yaptığınızda hem yağ dokunuzu kaybediyorsunuz. Böylelikle buradan da bir insülin direncine karşı kazanç elde ediyorsunuz. Aynı zamanda da kas dokunuz gelişerek daha fazla glukoz kullanımına yol açıyor. Bu da ayrıyetten bir fayda sağlıyor. Yani sedanter yaşamdan uzaklaşmak, fiziksel aktiviteyi arttırmak insülin direncine sebep kırmak için çok önemli bir neden. Bunların yoksulluğu, yani fiziksel aktivite eksikliği insülin direnci için yine ikinci çok önemli neden. Üçüncüsü karbonhidrat ağırlıklı diyet. Burada yalnız daha önceki bir sonraki videolarımızda glisemik indeks kavramından bahsedeceğim. Sadece bir iki kelimeyle bahsetmek istiyorum, cümleyle. Glisemik indeks bir takım aldığımız gıdaların kan şekerini yükseltici etkisi, yani veya yükseltme hızına biz glisemik indeks diyoruz. Bu indeks 0 ile 100 arasında bir indeks. Burada işte beyaz ekmek ve basit şeker dediğimiz sofra şekeri 100 olarak belirtilirken saf yağ ve saf proteinler 0 olarak belirtiliyor. Eğer siz glisemik indeksi yüksek bir besini alırsanız bu besin ne yapacaktır? Kanınızda hızlı bir şekilde glukozunuzun, yani şekerinizin yükselmesine yol açacak. Buna karşılık olarak pankreasınız bunu hızla düşürmek için ani ve hızlı bir salgılanma yapıp şekeri olduğundan düşürmesi gerektiğinden daha fazla aşağı çekecek ve siz bir nevi şeker düşüklüğü, yani hipoglisemi semptomlarını yaşayacaksınız. Ve böyle olunca vücutta bir tatlıya karşı bir istek, bir arzu uyanacak ve siz tekrar aslında tatlı yeme isteğiniz gelişecek ve tekrar özellikle glisemik indeksi yüksek gıdalar tercih edeceksiniz ve bu arkaya devam ede ede bir kısır döngüye sokacak ve sürekli, sürekli vücut daha yüksek insüline ihtiyaç duyup direkt insülin direncine yol açacak. Yani özellikle yüksek karbonhidratlı beslenme de insülin direncinin en önemli üçüncü sebebi diyebiliriz. Dördüncü sebep uyku bozuklukları. Yapılan birçok çalışma göstermiş ki gerek uyku apne sendromu, gerek insomnia veya kalitesiz uyku aslında kendisi direkt insülin direncine neden olabiliyor. Bu yüzden uyku bozuklukları insülin direnci için yine önemli bir sebep. Yine bazı ek hastalıkların varlığı insülin direnciyle birlikte olabiliyor veya insülin direncini arttırmaya yol açabiliyor. Mesela alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanmaları, kadınlarda gördüğümüz polikistik over dediğimiz yumurtalıklarda kistlerle seyreden hastalık, bunun yanında bir takım hormonal işte Cushing sendromu dediğimiz bir kortizol hormonunun fazla salgılanmasına bağlı bir durum. Yine akromegali dediğimiz büyüme hormonunun fazla salgılanmasıyla oluşan bir durum. Bunun yanı sıra eğer bir kişinin daha önceki gebeliklerinde diyabet gelişmişse bu da direkt insülin direnci için bir risk oluşturuyor. Burada yine bir önemli dördüncü sebebimiz. Yine bazı ilaçlar, bunlardan özellikle yapısında steroid bulunduran, yani halk arasında kortizon dediğimiz ilaçlar, psikiyatride kullanılan antipsikotik dediğimiz bir takım ilaçlar da direkt insülin direncinin artışına yol açabiliyor. Bir diğer neden sigara kullanımı. Sigara kullanımı da kendisi insülin direncine yol açabiliyor. Şimdi buraya kadar bahsettiğimiz aslında 6 madde aslında bizim değiştirebileceğimiz veya kısmen değiştirebileceğimiz maddeler. Bundan sonra bir maddemiz daha var. Bu madde aslında genetik olarak bize genetik mirasımızdan gelen bir madde. Buna karşı maalesef yapabileceğimiz bir şey yok. Ancak diğer maddelerdeki riskleri azaltarak buradan fayda sağlayabiliriz.
Burada genetik köken önemli olan, etnik kökenimiz önemli olan, yaş önemli. Yine 45 yaşın üzerinde insülin direncimiz artıyor. Yine ailede işte diyabet öyküsü, insülin direnci, obezite öyküsü olması bunu arttırabiliyor. Bunun yanı sıra bizim vücudumuzdaki hücrelerin insüline karşı o reseptör dediğimiz algılayıcıların duyarlılıkları farklı olabiliyor. Daha duyarsız olabiliyorlar genetik olarak. Veyahut da pankreasımızdaki insülin salgılanmasında bir takım defekt veya salgılanma patern bozuklukları olabiliyor. Bunların kendisi de insülin direncine yol açabiliyor, kolaylaştırabiliyor. Bundan yanı sıra şunu da söyleyebiliriz. Hep obeziteden bahsettik ama zayıf kişilerde insülin direnci olamaz mı? Tabii ki olabilir. Obezite dışındaki nedenler de insülin direncinin tetikleyicisi olabilir. Yani insülin direnci dediğimiz zaman illa kişinin kilolu olması gerekmez. Bunu da bir parantez içinde belirtmek isterim. Sorunu bu yeni ana maddede toplayabiliriz. Tabii bunlar artırılabilir ama bu yeni ana madde aslında en önemli maddeler olarak sıralayabiliriz. Sorunu tespit ettiğimize göre diğer videolarımızda insülin direnci ile ilgili çözümleri ne olabilir, bunu kırmak için neler yapabiliriz? Bunlardan bahsetmeye devam edeceğiz. Sağlıkla kalın.